11 Ekim 2025'te Kanal D'de yayınlanacak olan Güller ve Günahlar dizisinin ilk bölümü izleyiciyle buluşuyor. Hikaye, hayatı belli bir düzende ilerleyen Serhat'ın bir gün her şeyin aslında bir illüzyon olduğunu fark etmesiyle başlıyor. Karısının uzun süredir bir aşkı vardır ve Serhat, evinde neler olup bittiğini anlamakta güçlük çeker. Tüm sırları çözmek ve hayatını yeniden rayına oturtmak ister. Ancak Zeynep'in hayatına girmesi işleri daha da karmaşık hale getirir. Serhat, kendi hatalarını yapma ihtimalini hisseder ama içten içe buna karşı koymak istemez. Dizi, ilk dakikalardan itibaren izleyiciyi içine çekiyor. Sürükleyici olay örgüsü, beklenmedik dönemeçler ve karakterlerin derin duygusal dünyaları izleyiciye güçlü bir deneyim sunuyor. Oyunculuklar, karakterlerin psikolojisini ve dramını etkileyici bir şekilde yansıtıyor. İlk bölüm, romantizm, dram ve sürprizlerle dolu sahneleriyle izleyiciye bağımlılık yaratıyor. Güller ve Günahlar, güçlü hikayeleri ve duygusal derinliğiyle sezon boyunca merak uyandıracak bir dizi olarak öne çıkıyor.